Herkese selamlar tekrar arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Hemen yeni video başlattım. Bakın Nikiti'ye geldik. Araçta çekim yapmadım. Lidl'a uğradık. Aldık bir şeyler. Muhtemelen onları Tekirdağ'a gidince gösteririm arkadaşlar. Burası daha güzel ve daha büyük bir yermiş bizim kaldığımız yere göre ve full yazlık. Yani tabii ki motel, pansiyon tarzı yerler de vardır ama of, bayağı güzelmiş burası. Hemen çekiyorum size. Tamam mı? Bunu bırak. Burası sahil. Böyle boydan boya. Canlı yani, değil mi?
He?
Skios. Şöyle menüyü hemen size çekeyim. Arkadaşlar uygunmuş fiyatları. Burası motel sanırım.
Neresi?
Şurası.
Hmm.
Aa, çok güzelmiş.
Hı?
Çok güzelmiş burası. Tam resim çekilmelik.
Çok ayağa kalktı ya burada. Adam şuraya bir.
Güzelmiş.
Bura nerede? Nikit. Benim ilk bulduğum yer buraydı ya. Buralardaydı.
Sen buraydı da. Hepinize.
Gel bakayım şunları bir göster. Ne bir zabıta ne bir polis, değil mi?
Şöyle biraz oturalım dedik arkadaşlar. O kadar güzel yerler var ki biraz tur atalım. Belki bir yerde otururuz bizle. Ama şöyle bir tur atalım. O kadar büyükmüş ki keşke burada gelip kalsaymışız diyoruz ama bu sefer de o koyu göremeyecektik. Yani nereye gitsek diğeri eksik kalıyor hep. Neyse gelmiş görmüş olduk burayı da. Şöyle bir mekanda oturduk arkadaşlar. Buranın frapesi meşhurmuş. O gelmişken içmeden olmazdı. Saatlerimiz 10 oldu. Şöyle bir mekandayız. Gidiyoruz artık odamıza. Bugün, bu gece de oradayız. Yarın sabahtan kalkıyoruz. Selanik'e geçiyoruz arkadaşlar. Allah izin verirse. Ve geldik. Şu aldıklarımızı göstereyim arkadaşlar. Yenilecek çünkü kalmayacak. Şöyle Orhan bir kruvasan almış. Sabah yeriz diye. Sabah söylediğim gibi Selanik'e doğru çıkacağız arkadaşlar. Şu kuru yemiş çok güzelmiş. Taptaze. Gerçekten bundan tekrar aldım. Şu fındıklı ve bademli çikolata aldım. Bunlar 1.30 euroydu. Yanılmıyorsam bu 3 euroydu. Bunlar 3,5 euroydu. Ya da pardon 2,5 euroydu. Hatta o kadar çok Türk vardı ki ballar neden bu kadar uygun diyor. Ben diyorum ki çok övüyorlar, alın mutlaka. Umarım güzeldir bu arada. Yani umarım bu 3 tane almış olduk böyle arkadaşlar. Şöyle bir vişne suyu 2 tane aldık. Bir tanesi dolapta şimdi çocuklar içer diye. Şöyle 2 tane vişne suyu aldık. Şöyle granola aldı, süt aldı. Sütü dolaba koyduk. Sabah bir şeyler yeriz. Öyle çıkarız, atıştırırız. Bu şekilde arkadaşlar. Meyve aldım biraz orada. Onları yıkayacağım şimdi, doğrayacağım. Bunlardan da koyalım. Böyle balkonda oturalım biraz. Günaydın arkadaşlarım. Şöyle hostes gibi geldim karşınıza. Hazırlandık. Her şeyimiz hazır. Orhan'ı bekliyoruz. Orhan bize ayak uyduramıyor. Biz çok hızlıyız. Ben sabah erken uyanıyorum. Yani en geç saat 10'dur yani uyandım. Erken uyanıyorum. Valizleri falan toparladım. Her şeyi hazırladım. Onları kaldırdım. Ama Orhan kalkamıyor. <laughs> Ayak uyduramıyor çünkü çok geç uyuyor. Neyse arkadaşlarımız hazır her şey. Valizleri arabaya yükledik. Şimdi Selanik'e doğru yola çıkacağız. 100 kilometre gösteriyor ama yol biraz virajlı ve tek şerit ve yollar bozuk arkadaşlar. O yüzden muhtemelen 1,5-2 saate anca gideriz diye düşünüyorum. Gidelim. Bugün de Selanik'i gezelim. Bu gece oradayız. Yer bulmadık. Yani aradık ama böyle kafamıza yatacak bir yer bulamadık. Gidip bakacağız artık. Yarın da Allah izin verirse yola çıkıyoruz. Bu arada dün videomu yükleyecektim ama yükleyemedim. Çünkü ekran sürekli açık kalması gerekiyor. Zor yüklüyor. O da şarjımın çabuk bitmesine sebep oluyor. O yüzden dışarıdayken yükleyemedim. Eve geldiğimizde de saat geçti zaten. O saatten sonra yüklememin bir anlamı yoktu. O yüzden yaklaşık saatlerimiz 10.30, 11'e geliyor şu anda. Bir saat sonra videomu yükleyeceğim. Sizlerle buluşacak. Öyle arkadaşlarım, yani ben çok severek çekiyorum. Umarım sizler de severek izliyorsunuzdur. Artık Selanik'e doğru yola çıkalım.
500 metre sonra hafif sağa yönelin.
Evet, Selanik merkezdeyiz arkadaşlar. Kalacağımız yeri bulduk Booking'den. Şimdi oraya gidiyoruz. İlk işimiz odaya bir yerleşmek olsun. Daha sonra hazırlanıp çıkarız dışarıya.
200 metre sonra sola dönün.
Hızlı hızlı evden çıkıyoruz, sabah
Sephora varmış diyor Kemal. Kemal Sephora'yı nereden biliyor? <laughs> Michael Kors'ta varmış. <laughs> Aha, Columbia.
Aha kolon.
Sağa dönün. Ardından sağa dönün.
Arkadaşlar şimdi şöyle bir sorun var. Selanik'te caddeler o kadar dar ki, yani bu ana caddelerin dışındaki sokaklar diyeyim, daha doğrusu cadde demeyeyim. O kadar dar ki ve park alanı çok sıkıntı. Otoparklar var. Otoparklar, 5 tane otoparka gittik, hepsi kapı doluydu yani, full dediler. Sonra tesadüfen işte yolumuzun üzerinde bir tane bulduk. Arabamızı oraya koyduk. Araba tamamen orada artık. Yarın gidene kadar orada kalacak. Ve biz de çantalarımızı falan aldık. Kalacağımız otele doğru gidiyoruz. Oranın girişi de saat 3'te. Tam böyle denk geldi yani. Saat 2:30. 1 kilometre <laughs> mesafesi var, böyle yürüyoruz. Bedevi gibi. Neyse gidelim yerleşelim. Güzel görünüyor. Apartman dairesi. Bakalım bakalım nasılmış. Evet arkadaşlar, şöyle rezilliğime bakabilirsiniz. <laughs> Şimdi şöyle, normalde check-in 15, bu odadan evi terk ediş saat 11'miş ama bizden önceki kalan kişi öğleden sonra çıkmış ve evin temizliği hala bitmemiş.
Evet.
Biz de eşyalarımızı bırakalım bari dedik. Kabul ettiler.
Buraya koyacak, buradan arayacak.
Eşyalarımızı bıraktık.
He.
Şimdi çıktık.
Anladım. Oraya basacağız.
Böyle bir saate kadar işi bitiyormuş arkadaşlar. Ama çok güzel. Yani şöyle dışarıdan bakıldığı zaman bir şeye benzemiyor. Çünkü bina olarak genel anlamda Selanik'in evleri eski dışarıdan baktığınızda. Ama içi harika. Kemal diyorum ki burada ben bir hafta kalırım rahat. <laughs> Evet, şöyle bir yer var arkadaşlar. Böyle hem sandviç hem de börek, poğaça tarzı şeyler satılıyor. O kadar güzelmiş ki. Ya da ben çok acıktım. Nasıl güzelmiş Kemal, ısırır mısın?
Vallahi mı?
Baksana.
Birkaç mağazaya baktık. Sephora vardı, oraya girdik. Ama Sephora her yerde olduğu gibi burada da pahalı. Evet. Burası. Evet arkadaşlar, şimdi hazırlanmış. Hemen şuradan başlayayım. Burası Jane'in odası. Şöyle giyinme dolabı var. Ondan sonra sanki kendi evimi tanıtıyormuşum gibi Jane'in odası diyorum. Burası banyo. Çok güzel ya. Yani burası yatak odası. Tertemiz, yeni temizlenmiş, mis gibi. Şöyle dolabı var. Burada Orhan kalacak. Burada da aynı şekilde çift kişilik yatak. Terası mükemmel. Terasa bakar mısınız? Ön tarafta da balkonu var. Şurayı kapatalım. Çamaşır makinesi, bulaşık makinesi, buzdolabı, her şey var. Ne ararsanız. Banyoyu çektim. İkinci anahtarı da istedik de bugün Orhan ben yalnız takılacağım dedi. Şöyle ekstra bir lavabo var. Sonra burası mutfak. Arkadaşlar burada bir hafta kalınmasına ne yapılsın? Deterjanları falan her şey varmış. Sorduk. Arkadaşlar kahveler var dedi dolapta. Buzdolabında çiçekler var. Bunu da bize ikram olarak bırakmışlar. Turkish lokma diyor. Lokmaya benziyormuş. Sonra burası da böyle bir alan. Önde balkon var. Burası caddeye bakıyor direkt. Girdiğimiz cadde. Böyle bir yer arkadaşlar, kocaman. Biraz dinleniyoruz. Balkon bu şekilde arkadaşlar. Böyle buradan, şuradan itibaren yürüdük. Gördünüz, çektim size de. Evet çıktık. Oh, sahil esiyormuş. Aralar nasıl serin. Hemen arkadaşlar aradan çıktık. Yine kilise. Ve hemen sağımız sahil. Oh oh. Gel. Kemal yine market buldu. <laughs> Burasını hep İzmir Kordon'a benzetmişler. Beyaz Kule nerede? Şu tarafta kaldı.
Ne nerede?
Beyaz Kule.
Bekle.
Oo, nasıl dalgalanmış.
Ceylin kızım ses falan ama.
Şu Beyaz Kule'ye gidelim. Oo, nasıl dalgalı. Tek haşin.
Bu Beyaz Kule'nin Türkler tarafından, yani Osmanlı tarafından yapıldığı düşünülüyormuş arkadaşlar. Kesin ve net bilgi değildir. Evet, ne yapalım? Şimdi Atatürk'ün evine gideceğiz ama tadilattaymış. 29 Ekim'e yetiştirmeye çalışıyorlarmış. Böyle dış tarafı falan da tadilattaymış arkadaşlar. Ama Kemal diyor ki gidelim. Bakalım bir gidelim bakalım, yakındaymış zaten. Hava kararmadan. Hemen geldik. Evet, şöyle bir yere geldik arkadaşlar. Burası Bizanslardan kalma. Galerius kemeriymiş burası. Şuraya gidelim, ondan sonra gideriz.
Yo, zaten doğru gidiyoruz ya.
Evet, geldik ama söylediğim gibi tadilatta. Ve arkadaşlar çok uzun süredir tadilattaymış. Bir türlü bitirememişler.
Burası mı Esma? Evet.
Evet. Türk milletinin büyük müceddidi ve Balkan ittihadının müzahiri Gazi Mustafa Kemal'in doğduğu evdir. Hemen şöyle yan tarafında da Türk konsolosluğu var. Orada polis nöbet tutuyor. Tekrar sahile geldik. Oradan geçiş yok herhalde.
İse panda konda.
Kemal bak buralar da şey.
Ne ya?
Buralar da lokanta.
Evet. Ama biz yanlış gidiyoruz herhalde ya. Uzadı anasını. Böyle mi yapacağız?
Evet, hemen sahilde arkadaşlar. Büyük İskender'in de şöyle at üzerinde bir heykeli var. Aa, gerçekten kordona benziyor. Yine kordonda şöyle bunun bir Yunanca ismi var ama inanın şu anda telaffuz edemeyeceğim. Selanik şemsiyeleri diye geçiyor yani Türkçe ismi. Selanik şemsiyeleri. Burada da konvoy yapıyorlar. <laughs> Pozlara bakın. Bizimkiler buraya kadar yürümediler. Çok yoruldular. Diyorum ki benim resmimi kim çekecek? Resim çekecek kimse yok. Ne kadar canlıymış. Neyi hayatım? Günaydın arkadaşlar. Dün telefonumun şarjı bitti, o yüzden kalan kısmı çekemedim size. Şimdi yine börek yemeye geldik biz. Çok güzeldi. Gitmeden tekrar yiyelim dedik. Güzelmiş. Şöyle peynirli, iki tane peynirli, bu sefer kremalı söylemedik. Tatlı o çünkü. Bir tane de ıspanaklı söyledik. Burası şöyle bir yer arkadaşlar. Bizim kaldığımız otelden dümdüz geliyorsunuz. Böyle 600 metre ileride. Güzelmiş ama. Ha, doyurucu mu? Burası tartışılır. Ama gerçekten tadı güzel. Hemen odaya gidelim, toparlanalım. Sonra çıkıyoruz arkadaşlar. Her sokak denize çıkıyor. Tekirdağ gibi. Dün saat arkadaşlar 11'e geliyordu bizim eve geldiğimizde. Geldik. Balkonda keyif yaptık biraz. Tam böyle cadde üzeri ya. Birçok geçen oluyor. Böyle genç genç kadınlar topuklu ayakkabılarla çıkmışlar. Diyorum ki ah gençlik, şu sokakta ki hepsi böyle değil, daha aralıklı olanlar var. Bunda topuklu ayakkabıyla yürüyorlar. Ah ah dedim gençlik. Onlara baktık işte, gelen geçen. Keyifliydi. Saat 2'ye geliyordu yattığımız, o kadar yorulmaya rağmen. Keyifliydi yani balkon. Gidelim toparlanalım. Aklımızdaki Mega Outlet'e gitmek. <clears throat> Biraz terste kalıyor ama fikir değiştirmezsek oraya bir uğramayı düşünüyoruz. Çocuklar ayakkabı bakacaklar. Uygunsa tabii. Çok hoş değil mi?
Hı. Mum yakmışlar. Burada biraz önce düğün vardı. Bugün pazar ya arkadaşlar. Her yer kapalı. Ama market de kapalı. Şurada bir market vardı. Nescafeler'de %40 indirim diyordu. <laughs>
Siesta yapıyorlar.
Ha, olabilir. Ama market de mi siesta yapıyor canım?
Tabii hepsi.
Pinko'nun hemen yanından giriliyor. Var mıymış? Ha, bak şöyleymiş tamam. Kaldığımız yere. Tekrar çekiyorum. 52 numara. Arabamızı almaya geldik. Şöyle bir kapalı otoparka bırakmıştık arkadaşlar. Çıkarken fiş veriyorlar size. O fişle beraber tekrar okutuyorsunuz ve aracınız geliyor. Geldi canım. <laughs> Süper ya. Evet, gidiyoruz artık arkadaşlar. Bir Yunanistan turumuzun daha sonuna geldik. Mega Outlet bugün kapalıymış pazar olması sebebiyle. Oraya da uğrayamayacağız. Gidiyoruz bakalım.